Merhaba Can. Akşamleyin çok canım sıkıldı. Asuman dedi ki aman dedi evde oturacağımıza gel dedi. Kezban'a gidelim dedi. Ablasına gidelim dedi. Ablası hastaymış gelmişler dedi. İyi dedim ben de gidelim yani. Ondan sonra biz gittik. Tam Kezban'la oturuyoruz. Oradan bir tane komşusu dedi ki ay dedi ben senin tatlından yapıyorum ama dedi. Kurabiye yani. Kurabiyeyi tutturamıyorum dedi. <laughs> Ay dedi yardım eder misin dedi. Bir iki dakika bir ağlayacağım misafirin var ama dedi. İyi dedi o gitti falan. Kamran abla dedi ki ay dedi gelin dedi ben dedi çay demlemiştim dedi. Oturalım biz dedi. Ondan sonra Şeyhmuz abi nerede dedik. O da dedi arkadaşlarıyla çay bahçesine gitti. Okey oynuyor dedi. İyi dedik biz de. Asuman'la. Kız kıza otururuz dedik yani. Ay Asuman abla, Asuman abla diyorum ya, Asuman beni andı. Aman bensiz bir dakika duramıyor. Şey dedi ki, Kamran abla dedi ki, ben dedi bir çayları koyayım, siz neler yapıyorsunuz? Uyumaya başladı. Abo uyku hastalığı varmış ya. 3 cümle kuruyor, 5 dakika uyuyor kadın. Ay dedim Asuman kadın gitti herhalde, bir gittik nefesine falan ama bilmiyoruz tabii uyku hastalığı olduğunu. Hasta diye geldik biz. Bize bir şey demedi ki. Kezban da işte kurabiyenin kıvamını tutturmaya gitti ama kadın bizi tutturacak yani. Korktuk. Öldü falan sandık. Nefesine falan baktık. Baktık. İyi, 2 saniye sonra yaptı uyandı. Allah Allah. İlk önce bir anlam veremedik illaki yani. Elbette. Tabii ki yani. Nasıl bir şey? Neyse. Ondan sonra Kamran abla dedim sen az önce uyudun. Ay dedi bende dedi uyku hastalığı var kızlar dedi. O başladı dedi. Tabii biz bayağıdır görüşmüyoruz ki çocukluğumuzda biliyoruz. Çok güzel bir kadındı. Hala güzel bir kadın da. Uyuyor işte. Ondan sonra ay dedim ya. Ne olmuş böyle dedim ya. E peki bir şeyi yok muymuş dedim. Yok dedi. İşte ilaçları falan kullanacağım dedim. Şey dedi kullanıyor musun dedim. Yani dedi ben dedi dur çayları getir. Ay dedim kalk Asuman biz kendimiz koyalım Kezban gelene kadar kadın uyanmayacak bu çayın altı kaynaya kaynaya çay da kararacak Allah korusun ocakta patlar bilmem ne sıcak zaten tüp müp. Ondan sonra neyse biz çaylarımızı koyduk geldik. Kadına da koyduk. Yanına da 2 şeker koyduk. Hatırlamıyoruz yani şekerli mi içiyor şekersiz mi içiyor. Ben şekerli içiyorum şahsen. Şekersiz anlamıyorum. Tadını beğenmiyorum şahsen yani. Neyse Kamran abla uyandı.
Ya dedim Kamran abla sen sürekli uyuyorsun ama böyle dedim hayat zor değil mi yani, geçmez yani, geçmiş olsun da dedim. Geçmez bu şekilde. Ay dedi sormayın dedi ya dedi. Ama bizden bayağı bayağı büyük. Yani Kezban da bizden büyük. Bakma Kezban dediğime. Hani bana Kezban deyin demiştik çok küçükken. Biz de öyle devam ettik. Zaten göstermiyor yaşını falan. Filan. Ondan sonra neyse biz çayımızı falan içiyoruz. Yanına dedi ben bisküvit getireyim dedi. Gitti kadın getirdi. Ay dedik sen yorulma. Boş ver şimdi bisküviti bisküviti. Ondan sonra ama yedik yani. İyiydi geldi. Tatlı tatlı. Değişik bisküviler almış. Onlardan da alacağım ben yani. Değişikti yani. Tuzlu tatlı falan. Kezban geldi. Ay dedim senin kurabiye ne yani? Kız dedim ablan uyuyup duruyor. Hani dedim Kamran abla yüzüne yüzüne diyorum ama dedim bir arkanı dön de arkandan konuşayım bari. Ay dedim bu kadın ne olmuş böyle? Ondan sonra dedi sorma dedi ya. Böyle dedi işte. Ay biz bayağı bir konuşuyoruz. O uyanıyor, uyuyor. Kadın iyi bir kadın, güzel bir kadın ama uyuyor sürekli. Uyanıyor, arada katılıyor, tekrar uyuyor falan filan. Uykusunu bayağı alıyor yani. Allah muhafaza çok üzülürüm yani de. Ondan sonra Şehmuz abi geldi. Saat 11.30 olmuş. Biz de bayağı oturmuşuz yani. İdare edeceğiz zarttırı zurtturu diye. Şehmuz abi de kapıdan içeri girer girmez demez mi? Kızım sen niye evlendiğini bana söylemedin diye. Hoş geldin diye. Ay dedim Şehmuz abi beni tanımadın mı dedim ya. Hatırlamadın mı sen beni dedim. Hani biraz zayıflamış olabilirim ama hatırlamadın mı dedim. Ama herkes kilo almış, kilo almış diyor ya. Yani hani ben de zayıfladım falan öyle. Ondan sonra o da dedi ki Kezban hemen atladı dedi ki abim de biraz dedi şey dedi gidip geliyor ama normal dedi yani öyle çok abartılı değil. İşte arkadaşlarıyla falan okey oynuyormuş işte hani iyi gelir demiş doktor falan filan Inter Milan. Ondan sonra dedim biz nereye düştük yazık. Yani hayat zor bir kim kimi idare edecek? Dedim ay dedi sen dedi Kamran abla ilaçlarını almadın mı yine dedi. Yo dedi içtim dedi. Aklı yerinde. Yerinde ama arada gidiyormuş. B12'si mi düşüyor? Ne oluyorsa demek kisi. Demek ki. Kisi ne ya? Ay inanır mısın yani böyle acayip bir yine bir gece geçirdik. Gelirken de böyle bayağı bir yürüdük biz ya. Bayağı aşağı dedi o biliyor musun? Nereden bileceksin? Bayağı gidiyoruz yani biz. Dönüşte de bayağı bir geldik. Ondan sonra ama güzeldi yani. Hem özlemişiz Kezban'ı. Kamran ablayı da bayağıdır görmüyorduk. Şehmuz abi de iyidir.
Dedim Allah şifa versin yani Asuman. Bizim de dedim ne olacağımız belli değil. Belki dedim bu çektiğim videoları yarın başka birisini izler gibi izleyeceğim. Belki benim de aklım gidecek. Ne olmaz ne olur yani. Her şey olabilir. Öyle yani akşam da böyle geçti. Asuman da evine gitti. Sessiz dedi. Arada bir mesaj atıyor. Ne yapıyorsun, ne yapıyorsun? Bugün denize gitmedik. Dedim bir duralım ya. Duralım yani, bir duralım yani. Ay bugün de evde oturmak istiyorum dedim ya. Neyse gazoz çıkarttım soğumadan onun için. Hadi kapıyorum kapı. Öptüm canım. Ay beğenin ya. Hiçbir şey beğenmiyorsunuz. Beğenin, beğene tıkla ya. Tamam ben de unutuyorum izlerken ama. Beğenin. Aman hadi öptüm.